Herkese merhaba. Bugün tekrar karşınızdayım. Bugün benden çok çok istenen makyajımı nasıl çıkartıyorsun sorusuna ait bir video oluşturacağım. Ama bu cilt bakım videosu değil. Sadece makyajımı günlük olarak nasıl çıkarttığıma dair bir video. Hemen başlayalım öyleyse. İlk başta toka ile saçlarımı topluyorum. Topladıktan sonra şu anda yüzümde e, bir, çok az küçük küçük kirpikler olduğu için onları e, çıkartacağım. Bununla ilgili bir video soru gelmişti. Yanıtla buton olmadığı için buradan yaparak gösteriyorum. Şuradaki tekli kirpikleri cımbızla yavaşça, dikkatlice ama emin olacağım yani orada benim kirpiğim olmadığından tutuyorum. Ve çektikten sonra zaten hızlı bir şekilde geliyor. Kirpiklerimi çıkarttıktan sonra Garnier'in kusursuz makyaj temizleme suyunu ben aşırı memnunum. Aşırı aşırı seviyorum. Bunu iki pamuğa da döküyorum. Ve gözlerimin üzerinde tutup birazcık bekleyeceğim. Ve sonra da siliyorum. Daha sonra da Secret Age'in bu yüz temizleme ve makyaj temizleme suyu ile birlikte makyajlarımı e, gidip e, temizleyeceğim. Bu arada nasıl bir kıvam olduğunu göstereyim. Şöyle jel gibi bir kıvam var ve çok çok da güzel kokuyor. Hemen yıkayıp <laughs> geliyorum. Ben yine emin olmak için bir kat daha gözlerimi altını falan bununla siliyorum. Berlin'in pamuğuyla bu gördüğünüz Purne'min Melissa Lavantalı toniğini biraz çalkalayıp pamuğuma dökeceğim. Bu tonik gerçekten çok güzel kokuyor ve çok ilginç bir şekilde koyu bir rengi var. O yüzden de baya baya ilginç. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları biraz basacak hareketleriyle uyguluyorum. Böyle alıp da sürtmüyorum toniği. Çok da güzel kokuyor. Şimdi ise göz bakım kremimize geçebiliriz. Ben Talia'nın göz bakım kremini uzun süredir severek kullanıyorum. Bu gözlerimi, bu zaten içeriği de doğal olduğu için yani çok çok da severek kullanıyorum ve üstlerine de uygulamayı tercih ediyorum. Çünkü orası da baya baya kuruyor. Daha sonra ise bu Evinal'ın gördüğünüz sivilce lekelerini geciktirici kremini sivilcelerimin olduğu yerlere süreceğim kremi. Bu arada bu krem plasenta özlü. Yani o yüzden de bayağı ilginç bir krem. Bunları birazcık sürüyorum.
Ya daha çok bunu sivilcelerimin olduğu yere sürüyorum. Kokusu da harika. Diğer e, bölgelerimi ise Secret Age'in bu kremini sürüyorum. Bu çok tok yapılı bir krem. Böyle vıcık vıcık olmuyor yüzünüz. E, çok da nemsiz de bırakmıyor. Tam ayarında. Boynuma da sürüyorum çünkü orası da ister istemez belli bir yaştan sonra kırışacağı için. E, şimdi ise nuxe'ün e, elime geçtiği günden beri sürekli kullandım ve benim diğer E O S'la dair hepsini bir kere atabilecek bir tane lipbalm kullanıyorum. Bu benimkisi e, Divine the Mail adlı lip balmı. Gördüğünüz gibi baya baya e, yaraladım yani. Evet, diğer lip balmlarımdan bir tık fiyatı fazla olabilir ama dudaklarımı harika bir şekilde nemlendiriyor. Ve böyle yapış yapış değil, mat bir yapısı olduğu için de çok çok seviyorum. Bunun da yazısını en kısa zamanda bloguma yazacağım. Evet, gördüğünüz gibi ben makyajımı böyle çıkıyorum. Çok ekstrem bir şey de yoktu. Çok da e, farklı bir şey de yoktu. Ama cilt bakım rutinimle ilgili videolarım da çok çok kısa bir zamanda isterseniz eğer gelecek. E, saç bakım rutinim de gelecek. Böyle e, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.